Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme. Var mı devam?
Nasıl sever, nasıl kıskanırmışım. Nasıl da gitmene sessiz kalmışım. Sen gitmişsin ama ben anlamışım. Hala seviyorsan durma, durma. Tutma benim gibi onun elini. Onu benim gibi sevme, sevme.
Ben kimseyi sevmedim senin gibi.
Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi.
Sevme, sevme.
Ağzınıza sağlık.
Ev, Melodi ne diyor biliyor musun? Ev yandı diyor senin sesinden yani. Bizim ev yanıyor şu an.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani biz
Haluk da girmiş bu arada, Haluk Şentürk menajerimiz.
öyle mi? Haluk abim merhabalar.
Evet. Haluk benim menajerim diyorum ama menajerim ne? Hem canım dostum benim o ya.
Ailemiz benim gerçekten büyüğüm, siz de aynısı.
Ay. Canım benim.
Yani ne diyeyim bunlar
İnşallah bugünler geçsin bitsin, hayırlısına gel. Bekliyoruz seni.
inşallah, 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 inşallah.
Tamam. Öpüyoruz seni. Allah'a emanet ol.
Ben de öpüyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol canım benim. Allah'a emanet ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Latif abiyi alalım.